Bir siperi ve kalası nedir kadının? Çarşaf.
Çarşaf.
Da bak, nurculara itham ederler bazı Mahmud Efendi cemaatinden. Onlara tabi e, bilmedikleri için e, belki de bazı böyle Risale-i Nur'un bir grupları var böyle. E, bunun aksine şey yapar. Külliyatta Risale-i Nur'da dört yerde kadının kalasının çarşaf olduğunu söylüyor. Ve bir siperi ve kalası çarşafı olduğunu gösteriyor fıtratı. Peki yapamıyorsa kadın ne yapacak? Hepinizin fıtratın bu soru olduğu gibi geldi bana. Yani bizim hanım çarşaflı değil ama nasıl yapacağız? Şunu kabul edecek kadına diyeceksin. Hedef odur, doğru odur ama Allah affetsin inşallah oraya varacağım. Kabul etmesi lazım. Anladın mı? Bir şey bütün bütün elde edilmese bütün bütün bırakılmaz. Onun için onu kabul edecek. Ama dese ki kendi haline tamam canım, ne var canım işte budur derse hedefini yıkmış olduğundan terakkisi durur. Terakki edebilmesi için terakki edecek makam belli olması lazım. Ama makamı yıkarsan nereye terakki edecek? Anlıyor musun? Yani kusurunu anlaması lazım. Ondan sonra ve mesmatıma göre, işittiğime göre merkez merkez ve payitaht hükümette çarşı içinde gündüzde ahalinin gözleri önünde gayet adi bir kundura boyacısı dünyaca rütbeten büyük bir adamın açık bacaklı karısına bir fiil sarkıntılık etmesi tesettür aleyhinde olanların hayasız yüzlerine bir şamar vuruyor. Olmuş bu ustadın zamanında. Ankara'da kadın ayakkabı boyacısına mühim bir makamda oturan bir adamın karısı ayakkabı boyattırırken tabii adam aşağıda ayağını boyattırıyor ayakkabısını. Adam tahrik olmuş. Elinden alamamışlar yani. Üzerine battaniye örtmüşler. Tecavüz etmiş. Merkezin önünde. Alamamışlar ki. Gelene kadar. Ya. Ne dedi ustad bunu? Bu olayı anlattım, bir de okuyayım. Mesmatıma göre, işittiğime göre merkez Ankara'da, payitaht hükümette, çarşı içinde hem de bu mecliste şey yapan, tesettürsüzlüğü, açık saçıklığı iddia eden adamın karısı değilmiş bu. Allah tokat vurmuş da. Bu böyle bir adammış. Bakan, ismi gerek yok. Çarşı içinde, gündüzde, ahalinin gözleri önünde gayet adi bir kundura boyacısı, dünyaca rütbeten büyük bir adamın açık bacaklı karısına bir fiil, bir fiil sakıntılık yapması, sarkıntılık yapması, tesettür aleyhinde olanların hayasız yüzlerine bir şamar vuruyor. Şamar vurdu. Kaç dakika oldu?